Aa, tıraş oluyormuş.
Oo.
Uygar'ı tıraş ediyoruz. 2 yaş tıraşı.
Ay, tıraş. <laughs>
2 yaş tıraşı aynı.
Gözlerine girdi.
Pıstı annesine.
Bir sandalyeyi getireyim, belki oturur üstüne.
Hı.
Otursa aslında ne güzel olacak bak.
Ay otursa dursa durmuyor. Beraber banyoya gireceğiz Uygar'la.
Aa,
Evet oldu.
o küçük mavi tabureye getireyim bak.
Ne oldu bak? Dur.
Dur baba, üstü de keseceğiz.
Vay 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 vay.
<laughs> Çok güzel oldu.
Tamam yok.
Hı.
Ah, cillop gibi oldu.
Ay babası ne güzel yaptı oğlumun saçlarını. Mesut'a götürecektik ama.
Berber Mesut.
Evet.
Ailenizin berberi.
Oh mis mis.
Oğlum saçları çok güzel olacak.
Evet Allah Allah. Her yanımızda kıl oldu.
Hepsini mi aynı yapalım diyorsunuz ya?
Yap yap. Bence aynı olsun her yer ne güzel işte. Nerede usta uzun altı kısa.
Hoşuna gitti bak, uykusu geldi.
Oh. <laughs>
<laughs>
Oo, masaj yapar gibi. Değil mi oğlum?
Berber de benim öyle uykusu geliyor.
Hadi ya.
<laughs>
Sen de mi?
Ben de uyuyorum. <laughs>
Arkadaş bu makine de kiminse,
Kafamla oynadıkça uyku geliyor. <laughs>
bu makine de kiminse kesmiyor ya.
Körelmiş mi? <laughs>
Halbuki sırma saçlı birini kesiyor hep.
He.
Abim. Dur oğlum.
Heh, otur. Otur annesi, otur bakalım kesin.
Oturacak mı Uygar? Allah'ım oğlum ne kadar yakışıklı olmuş ya.
Çok güzel oldu çok.
Çok yakışıklı oldu.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Oradan
<laughs>
Gıdı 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 gıdı.
görünüyor.
Tamam.
Çubukluğum.
Dur ben şöyle durayım.
Ben şunu alayım.
Sonra sümüklerini ayıkla hadi. Sen de.
Hadi yap Serap yap.
Şu kabloyu alayım.
Nereye takıldı mı?
Dur ben durayım şöyle.
Ay benim kuzum nasıl güzel oldu benim kuzum. Allah'ım. Sıra kimde Uygar'dan sonra?
Aa dayı da.
Allah ben yeni tıraş oldum, babasını yapalım.
Ben sonra.
<laughs> Ay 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 çok güzel oldu.
Uykusu geliyor bak öyle yaptıkça.
<laughs> Ben gideyim de banyoyu hazırlayayım Uygar'a. Ufo'yu yakayım.
He?
Sıcak ya.
Güldenciğim bize şans çorabı almış. Şimdi onları açıyoruz.
Kurabiye poşeti gibi bak, poşetlerin içinde.
<laughs> Aynen.
Kurabiye sanıyoruz, evet.
Bakalım nasılmış.
Önce ben kendimkini açayım, sonra seninkini açalım.
Aç bakalım.
Tamam mı?
Aç bakalım.
Sonra sen de seninkini aç, ne çıkacak?
Kutusu da çok afilli ha.
Kadifemsi ha, bak çok iyi.
Aynen, çok iyi.
Bakayım neymiş. Şans çorabı. Anam bana bu çıktı.
Sen onu giyemezsin. O benim.
Bana bu çıktı, ben bilmiyorum. Ben bunu giyerim.
O benim. O sana küçük.
Giyerim.
Bir de ben açayım.
Hayır giyerim. Benim şans çorabım buymuş.
Sen giyersin zaten. Benimkileri de giyiyorsun.
Bakayım sana ne çıkacak hadi.
Küçücük.
Sana ne çıkacak? Senin çorabın nasıl?
Hadi bakalım şöyle. Vallahi kutusu çok güzel ha.
Evet kadife.
Kadife çok. Bu da çok güzel.
Hepimiz bugün onu aynı.
İkisi de aynı. Bak bu daha büyük.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Bak, bak gördün mü?
İyi hadi, büyük olan benim.
Biri büyük, biri küçük. Çok teşekkür ederiz Güldenciğim. Bir de Uygar'a var.
O oğlum için olabilir ama.
Bu da Ugim'inmiş.
Aynısının üçlü versiyonu yokmuş.
Aynen. Evet. Açamadım ya. Açıyorum, açıyorum. Şans çorabı. Bu da böyle Bugs Bunny. Mik mik mik. Ne haber cinim? <laughs> Hadi bakalım giyelim.
Hadi bakalım. Giydiğimizde çekeriz.
Şans olalım. Aynen. Hep beraber yemek yiyeceğiz. Beren saçlarını kestirdi.
Evet. Kuaförde yere bir baktım. Her yer saç.
Hey, saçların gitti.
Sarı sarı gitti ama güzel oldu.
Gitti gitti. Çok sallama. Tabaklara sokacaksın saçlarını. Eylül nerede?
Bilmiyorum, arıyorum.
Eylül saklandı, bulamıyoruz Eylül'ü.
Burada. Aa!
<laughs>
Evireceğim. Evireceğim.
Ay, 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 ebe sobe, ebe sobe.
Evireceğim. Sobe sobe sobe. Şimdi sen say.
<laughs> Şimdi Eylül mü sayacak?
Say bakalım.
Hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Heh, nerede? Nerede abla? Hadi bul bakalım ablanı, nerede? Hadi bul. <laughs> Soframız hazır. Yemekler yapılıyor. Üst tarafta mangal yakılıyor. Aşağıda sofra hazırlandı sayılır. Bir de yukarı bakalım ne yapılıyormuş. Mangal kokuları geliyor.
Orada sıvılar var ya.
Mangal yanmıyor.
Semaver tamam.
Abi tamam.
<laughs> Mangalcılar yakamadı mı?
Nasıl? Bak. İki ayrı mangal.
Bakalım hangi damadın güzel olacak mangalı.
Artı semaver.
<laughs>
Ay birimiz tavuğa birimiz balığa girişeceğiz şimdi.
He.
O yüzden şey yapamazsınız, ayrım yok.
Ateş, su, toprak, tahta.
Ateş su. <laughs> Ben tahtacıyım.
Ateş.
<laughs>
Serdar abi su.
O da orada hava.
<laughs> Aynen.
Amacı var.
Havacı var. <laughs> Oo, yerle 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 bakayım, evet kuvvetli <laughs> oluyor. Abim üstüne düşeni yapmış.
Benim bitti, demlendi. Şimdi ikinciye bir dakika.
Hı.
Yalnız demlik nasıl duruyor ya?
İçinde bir dakika.
Demlik çok ters duruyor. Bir de
Ne yapayım, çok büyük. Şuraya koysak.
ikisi de mi demlik yeri?
He.
Ama buradan duman çıkıyor.
Orası şey yeri, burası beklemeye alıyoruz.
Ha, demlik çok yerde.
Şey çok büyük.
Her türlü ha yukarıda ha aşağıda gerçi.
He.
Abim burayı böyle yukarıda kullanıyor ki eğilmek zorunda <laughs> olmasın.
<laughs>
O yüzden bacanın üstünde yakıyor. <laughs>
Aynen.
Gel gel.
Siz niye bacanın üstünde yakmıyorsunuz?
Onlar yerde duman için.
Gel gel, kimin usta...
Burası açık, buraya niye gelmiyorlar ki?
Kimin usta çatalı daha iyi bak.
<laughs>
Ona göre gel. Çatal. Çatal kontrolü.
Çatalın varsa usta.
Ustalık çatalla belli olur gel.
Telefon numarasını yazsaydınız oraya.
Çatal. <laughs> Ara beni. İmzam da var.
Gel.
Usta.
<laughs>
Gel ustalar.
Gerçek usta oradan belli olur. Yalnız ne kokacağınız ha.
Allah.
Ben buradan düğüne gidecektim ya. <laughs>
<laughs>
Siz yanlış yerde yaktınız mangalı. Şu köşede yaksaydınız.
Ben nereden bileyim evlenin dumanla boğacağım.
Ben üstü açık mı olsun dedim.
<laughs> Açık olacak zaten. Şurada yakacaktınız. Dumanda kaldınız. <laughs>
Üstü açık, hemen şuraya geçebiliriz.
Çekebilir, eliniz yanmasın. Evet. Usta çekti.
Şaşırma, kozalak varmış.
Kozalak çıktı içinde.
Adamlar şey yere kozalak koymuşlar.
<laughs>
<laughs> Adamlar kozalak koymuş.
Böyle ararsa ve parmağıyla arıyor böyle içini.
Arkadaşım ben aradım, sen açar açmaz aa yokmuş dedin.
Ya sen bana neye bakıyorsun?
Ha, kozalak mı aradınız?
Hayır, çıra aradık. Normalde içinden çıra çıkar.
He.
Gazete kağıdına da razıydım.
Mangal yapan da <laughs> amele sanki inşaat işçisi değilim yani.
Sizin atletleriniz nerede?
İkisi de giymemiş.
Ana çizgili pijama tamam da atlet yok.
Var.
Ha, giymiş atlet ha.
Ana ben de atlet yok.
Senin lezzet.
Pijamayı da ben giyeyim.
Benim kırmızı çizgimdir. Atletsiz çıkmam.
Ben de öyle valla. Ben de öyle atlet çıkmam.
Zaten
Abimde de varmış.
Burada öyle bir kültür var. Var mı?
Ben de
O
Aha
her zaman.
zaman
biraz
da sen.
ben kalkıyorum.
sonra çıkar.
Benim yaz kış. <laughs>
Ben kalkıyorum.
Biraz sonra tişörtleri çıkaracağız.
Senin hiç lezzetli olmayacak.
Aynen yaz kış.
Ben kalkıyorum o zaman, gelin hadi.
Zaten şu saç ektirme muhabbetinden sonra sırf gömlek hani kafaya değmesin diye
Ben de öyle.
Neyden dolayı bak, kayıt altındasın.
saç ektirme. Bir sene sonra görüşelim.
<laughs> Aslan yeleleriyle.
<laughs> Uzakta.
<laughs> Senden iyi olacakmış.
Sadece gömlek giydim.
Bir seneye benimki dökülür öyle.
Nefret ettim hayatta.
Deme deme. Baksana bu mangal oldu. Bu oldu.
Hangisi? Olmadı daha. Her yeri köz olması lazım.
Yavrum bunun altı zaten köz. Sen rahat ol.
Her yeri köz. Bak hala alev çıkıyor.
Bu şimdi kıpkırmızı olacak.
Alev çıkıyor, ondan olmaz o.
O da oldu, o da oldu ya.
Seninki? Oldu mu?
O da oldu.
Komple alev. Alevli ızgara yapacağız.
<laughs>
Aynen. Alevli.
Burger King.
Ços. Bak bu tütsülü olacak benimki. Böyle bir koyacaksın üstüne. Yanıksı teniyle.
Ama pantolona dikkat.
Ben yanıyor bunlar.
Ne oldu?
İyice bak.
<laughs>
<laughs>
Kutuya da yaklaştı.
Pantolona gelir.
Yok şey.
Kutuyu tutuşturacak orada.
Gelecek şimdi. Bir şey olmaz.
Dur aman diyeyim, saçlarım tutuşur gel. Biraz gel.
Sen kendi saçlarına alttan bir vereceğiz ateşi yukarı kadar. İrtibatı kesmeden gelecek alev.
Birbirine abi.
Yemek yendi, bitti. Mutfak toplandı. Şimdi doğum günü zamanı. Doğum gününü kutlama zamanı. Beren'in burnu kanadı.
Aa.
Kan değil.
Eylül. Ha, burnu değil, dudağı kanadı.
Dudağım. Dudağın mı? Ay şey.
Krem sürersen geçer o.
Ha, benim de buram.
Krem sürek, tamam mı?
Ama öyle yaparsan.
Evde sürüyor ama bilmiyorum.
Burada da Uygar var. Uygar tıraş oldu.
Uygar tıraş olmuş.
Bugün ah ah ah.
Hayır ama ağlayınca çirkin çocuk olursun ama.
Evet, çirkin çocuk oluyorsun.
Ay çirkin çocuk oldun ama. Ama ne güzel resim yaptık, ne güzel şeyler yaptık biz.
Bir de zıt.
Ya.
Eylül'le anlaşamıyorlar.
Annesi de ne güzel masayı süsledi.
Evet, bak burası Uygar'ın doğum günü kutlayacağız şimdi.
Evet, ay Uygar'ın masası olmuş burası. Ne yapacaksın şimdi?
Balonlarımız da var.
Üf yapacaksın, üf mumu üfleyeceksin.
Bunlar uygun için.
Evet, şimdi hepimiz mum üfleyeceğiz, tamam mı?
Uygar kaç yaşında olacak? Böyle 2 yaşında olacak.
Evet. Ben de.
Evet.
Kaç olacak?
Evet, sen de üfleyeceksin.
Kaç yaşında?
Evet oynayacak oğlum gel. Otur bakalım şimdi.
Evet, abla Beren gelsin. Allah.
Gel. Gel bakalım gel. Gel sen hemen bir çekilelim.
Ben çekemedim.
Evet, biz
Sonra hep birlikte.
Durun
çekilelim resim.
Hadi.
şimdi düzgün çekin.
Gel. Şu yapacağız.
Hadi.
Yanlış.
Hadi ablam çekiyor.
Hadi gel.
Kimin güzel çekiyor? Sen.
Kameraya da annem de çeker.
Makine mi?
<laughs> Oğlum hadi gel.
Uygar. Uygar bir otur da çekelim.
Gel.
Uygar.
Ben göremiyorum ki öyle çekiyorum
Uygar.
Gel fotoğraf çekilecek.
işte.
Hadi.
O 2, 2, 4.
Hadi oğlum üfle.
Hadi abla çekiyor mu?
Geç hadi sen de. Serhat gördünüz hadi Serdar.
Oo.
Bir daha.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha.
Alkış.
Aa! Hadi gelin hepiniz buraya.
Sonra sizle de, tamam mı?
Siz de gelin.
Resim çekinelim.
Hiç güzel çekelim.
Sonra Eylül de çekecek.
Lan hadi yan.
Birini yak be.
Vallahi yanmıyor.
Herkes çekiyor ama.
Yok hepsinde bir şey oldu.
Hadi bakalım.
Bari bir tarafını şöyle yapalım.
Ben istemiyorum.
Hadi bakalım üfle.
Kabarık duruyor ama.
Ay yancan, yancan oğlum.
Anne anne.
Yancan hadi üfle.
Bir.
Üfle üfle.
Hadi. Hadi hepiniz.
Hadi hep beraber.
Üfleyin.
Bir daha yakıyorum. Hepiniz bir daha üfleyin.
Şimdi gel, gel siz de üfleyin.
İyi ki doğdun Beren. Üfle oğlum.
Osuruyor mu?
Üfle lan.
Alkış.
Alkış.
Allah razı olsun.
Çok mutlu oldum.
Hadi bir daha yakın. Hadi bir daha Eylül, hadi.
Hadi bakalım bir daha yakıyorum. Hepiniz üfleyeceksiniz. Dur bekle oğlum.
Sandalye çıkar.
Eylül de çıksın yukarı.
Berencim.
Yukarı çıkar.
Hadi Eylül gel. Gel şimdi.
Eylül de çıksın.
Gel Eylül de gelsin buraya.
Hadi.
Hadi bakalım. Gel.
Ortalayalım. Eylül gel. Beren. Hadi bakalım.
Hadi bakalım sen de gel.
Sen de üfle o kızım.
Bacanak hadi sen de.
Hadi Eylül sen de.
Bacanak hadi.
Hadi Eylül. Hadi.
Hadi üfle. Bacanak da üfle. Hepinize alkış.
Bir daha.
Martıra.
Dur, yanmadı.
Bak bak.
Eylül hadi. Hadi Eylül.
Sen de.
1, 2, 3. Uykular haram oldu gençliğim bak yalan da oldu. Ah çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Geceler, geceler, zalim geceler, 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 zalim geceler.
Burada kuyruğuna basmış.
Ne yeşillendi. Ver, ver. Yine yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi fındık dalları.
Zaten yeşildi fındık dalları.
Amanın yeşillendi fındık dalları. Amanın yeşillendi fındık dalları.
Sonrasını biliyorum, bana veriyorum.
Zaten hep yeşildi fındık dalları.
Ben de çalamıyorum. Kimse çalamıyor.
O zaman sesi güzel olan biri gelsin.
Onu bana versene.
Hande abla.
Sesi güzel olan biri gelsin. Darbukayı ben alayım.
Sen de çal.
Aboneyi söyle, aboneyi yandı.
Hadi abone.
Hadi ya resmin de var.
Küçükken çok söylüyordu.
Siden mi girelim miden mi?
Lö ver, lö.
Tamam hadi.
Yani.
Ne söyleyeyim? Hangi şarkıya gireyim? İçi dolu çamaşır.
Müdahale.
Dur bakalım. Bir dakika şarkı
Dış minnaklardan müdahale.
Dış minnak.
Serdar sen halamın yanına Gel sen böyle yer değiştirelim.
Misafirlerimiz, biz, hoş geldiniz.
Hadi söyle.
Lütfen çocukları pistten alalım.
Hadi oğlum.
Bir şeyler yapıyor.
Çocuğunuza sahip çıkın.
Ne yapıyorsun?
O bir şey yapıyor gibi.
Ne yapıyorsun abi?
Oğlum. Senin bildiğin bir şey söyle.
Yırtacağım ben şimdi.
Bizimkiler çok
O kurnadan bu kurnaya sirke sıçramış. O kurnadan bu kurnaya sirke sıçramış.
Haydi oradan Rukiye Hanım, ağzını yırtarım. Hop hop hop. Haydi oradan. Sizden hala çirkef olmaz, bey kızı size kalmaz.
Sizden hala çirkef olmaz, bey kızı size kalmaz.
Haydi oradan Rukiye Hanım,
Ağzını yırtarım.
Haydi oradan Rukiye Hanım,
Ağzını yırtarım.
Patlattı, patlattı.
Sırada.
Kaygısızlar.
Cemiyetinin daha sonuna geldik.
Şey, sunum yap.
Oo, İsmail Bey de gelmiş.
Aa, Handan da burada.
Kapandı mı şarjım bitti? Yapma. Sunum yapacaksın. Evet, sazda Serhat şovunu yapacaksın.
Serhat Ayaz.
Şovunu yap, solunu at.
Şöyle atayım soluyu.
Aynen. Solo at. Bir şeyler söyle.
Dümbelek, dümbelekte Emre Kaya. Kavga çıktı. Büyük salonunda kavga çıktı.
Büyük salonda kavga çıktı.
Tepki.
Bizim daha var.
15 yaşında sonra kararım. 15 yaşında tamam.
Deli gibi eğlendik yemin ederim.
Şimdi biraz slow gidelim.
Sonra rakımızı içelim. Ay dişlerim patladı.